Kardeşlerim benim, bugün sizlerle birlikte Chapter bir map'indeyiz ve biliyorsunuz artık map'te ne olacak? Yeni bir zamana geçiyoruz. Eskiden Buz Kralı gibi bir şey vardı Fortnite'ta, hatırlıyor musunuz? Alev Diyarı vardı, Alev Boss'u vardı ve üçe bölünmüş bir boss sistemi vardı ve biz Buz Kralı'nı görmüştük. Peki yılbaşı yaklaşıyor ve Fortnite hangi map'le karşımıza gelecek? Veyahut da tamamıyla eski map mi geliyor yoksa yeni map'in üzerine mi inşa edilecek? O yüzden beğeni atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Fortnite eski muhabbetleri kaçırmamak için. Beğeni attıktan sonra farkındaysanız önerilenlere ve sayfanıza düşmeye başladık. O yüzden bu kanalı hep birlikte kurtardık ve kurtarmaya da devam edeceğiz. Şimdi Fortnite'da Buz Kralı gibi bir şey geçirdik biz. Neydi bu? Buz Kralı her yere üfledi ve bütün harita karlar altında kaldı kardeşlerim. Hatırlıyorsunuz o günleri ve biz o günlerden bugüne mükemmel eventler izlerdik kara deliğe kadar. Şimdi peki ne olacak? Yılbaşı geliyor. Biz Chapter bir beşinci sezon haritası ki herkesin çok sevdiği bir harita, bu haritaya geçiş yapacağız ve şunu görmüştük. Benim en favori haritalarımdan bir tanesiydi. O da ne? Bütün map'in karla kaplanması. Güzel böyle, biliyorsunuz Buz Kralı çok karizmatik bir karakterdi ve bu karizmatik karakter bütün haritaya üfledi ve her yer karlar altında kaldı. Çok güzel bir eventti. Güzel bir event başlangıcı olmuştu hepimiz için. Peki en önemli soruya geliyorum peki. Biz Chapter bir haritasıyla mı oynayacağız? Şimdi çok fazla söylenti var ve Fortnite'ın bütün teorisyenleri şunu söylüyor. Bütün oyuncuları şunu söylüyor. Biz bir aylık bir sezona geçiyoruz ve bir ay boyunca her hafta bir şeyi oynayacağız. Geçen bir kardeşimiz şunu söylemişti. Bence deneyecekler bir ay ve bu deneme süresince Fortnite'ın böyle devam edip etmeyeceğinin kararına varacaklar diye. Aslında mantıklı bir şey bu. Peki live event olacak mı bu sezon? İşte bu kuvvetle muhtemel olmayacak ama bir trailer event geçişi göreceğiz. Sonuçta chapter değişiyor arkadaşlar. Chapter değiştikçe biz yenilikleri göreceğiz ve Buz Kralı gibi efsane karakterleri karşımıza çıkartmıştı. Robot V C canavar gibi karakterleri karşımıza çıkartmıştı Fortnite. Ve şu anda kış ayında Fortnite'ın en çok saracak map'i Chapter bir beşinci sezon ve Tamamının karlarla kaplandığı bir sezona geçebiliriz. Çünkü yılbaşı geliyor. Ve biz üç Kasım'da yeni Battle Pass'i görecek miyiz? Bu aslında kafamızda deli sorular. Ben bütün takipçilerimizden mutlaka yorum bekliyorum. Buz Kralı'nın bize vermiş olduğu hissiyat çok çok güzeldi. Ve Fortnite artık bu günlere geri dönüyor. Biz de kara deliğe kadar olan bütün sezonları hızlı hızlı oynatacaklar. yüzde doksan ihtimalle kardeşlerim, yüzde doksanı geri geliyor. Nedir bu? Eski silahlar ve yeni silahların kalkacağı söyleniyor. Peki bizim bugünkü video başlığımız ve konu başlığımız ne? O da tabii ki de map. Harita çok önemli. Yani Fortnite'ı hakikaten herkes eski sezonlardan beri event olurdu ve biz oyun dünyasına atladığımız zaman hemen harita değişirdi. Ve bu sayede oyuncuyu kalıcı kılıyorlardı. Niye? Çünkü durmadan harita değişiyor. Yeni bir yer geliyordu. Fakat Fortnite Chapter iki, özellikle Chapter üçten sonra bunu çok fazla yapmamaya başladı. Hep aynı tarz, aynı harita, aynı grafik ve oyun içerisinde biz bir değişim görmüyorduk arkadaşlar. Evet, şu anda karşımda hemen bir kişi var. Şöyle bir... Abi portifi attım. Oynamayı bilen bir kardeş galiba bu. Evet, küpü de görüyoruz. Bakalım e, Fortnite'ın bu haritasında oynamak çok isterim ama bence karlarla kaplı olsa çok güzel olmaz mı? Ve haritanın her yerinde bir anda Buz Kralı mantığını görebiliriz. Hatta Buz Kralı'nın yeri en sonki şu anki chapter'daki nereye benziyordu kardeşlerim? Yüce Kral'ın olduğu yere, Ebedi Kral'ın olduğu kaleye inanılmaz derecede benziyordu. Yat oğlum. Uy, ağır A W P. En sevdiğim. Çok güzel bir şey verdim bana. Baksanıza abi, oynarken bile zevk almıyor muyuz şu anda? Oynarken bile bu haritada zevk alarak oynuyoruz. Neden? Çünkü çok sarıyor kardeşlerim. O yüzden ben şunu düşünüyorum. Fortnite şunu yapabilir. Şimdi Jonesy zaman makinesini çaldı. E, Sloan'la birlikte çaldılar bunu ve işbirliği yaptığını karakter ekranında zaten oyun bize kendisi spoilerını veriyor. Doğru mu? Doğru. E peki şimdi ne olacak peki kardeşlerim? Şu anda Fortnite ne yapacak? Biz trailer eventine bir geçiş yapacağız ve zaman makinesi büyük ihtimalle bozulabilir. Veyahut da hiç bozulmayacak. Zaman makinesine binip Jonesy geçmişe gitmek isteyecek. Peki geçmişe gitmesini istemesindeki en büyük sebep ne? O yüzden eski eventler, eski teoriler tekrardan şahlanacak ve gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Peki Fortnite açısından şu iyi mi kardeşlerim? Hani sizlerle biz şu anda bir beyin fırtınası yapıyoruz genç kardeşlerimizle birlikte. Ee, Fortnite'ın bilim kurgu dünyasında bir değişiklik mi olacak? Yani biz karlarla kaplı map'e gideceğiz bu arada. Bakın onu söylüyorum. Buz Kralı'nın olduğu sezonu da oynayacağız. Arkadaşlar Buz Kralı. Düşünsenize harita bu. Şu anda Chapter birde oynuyorum ve bütün harita karlarla kaplanmış. Bakın ne kadar güzel olur. Grafik belki e, direkt böyle bir sezon olmayacak. Belki yeni grafikte ama E, aynı objelerin aynı yerde durduğu bir yer görebiliriz. Ben size şunu söylemiştim. Chapter dördün bu sezonunda, şu an oynadığımız sezonda e, farkındaysanız ana materyalimiz Rift'i bizim. Ve maplerin oluşmasını hep riftler. Zamanda bükülme, zamanda yolculuğu hep biz riftlerle yaptık. Ve Ganimet Gölü'nün gelişi, Drift kostümünün gelişi ve Mega Kent'e asılması aslında geçmişe yönelik bir adım oldu. E geçmişte ne var? Küp de var. Ne olacak peki? Vurdum mu? Vurdum. Vallahi vurdum. <laughs> Hayırdır oğlum sen? Hayırdır oğlum? Ağaçtan bakacak o. Burada taktiktir abi. Çok fazla durmayacaksın. Aha. Biliyor beni. Bu bilen bir oyuncuya benziyor. Bilen bir oyuncuya benziyor. Hadi bakayım. Ama ben daha iyi biliyorum. Ben Chapter birden geldim abi. Ben old oyuncuyum. <laughs> Hadi bakalım. Önemli olan konuşmak zaten. Ya düşünsenize şu haritada oynarken bile çok zevk alıyorum kardeşlerim. Şimdi heyecanlanın. Fortnite üç Kasım'da e, yeni bir Battle Pass getirme bilmem. Hani bir aylık oynayış falan bana çok saçma geliyor arkadaşlar. Bence öyle bir şey olmayacak. Ya bunu nereden duyduk? yüzde yüz bir bilgi mi? Hani beni de aydınlatın ama bu saçma olur. Düşünsenize Battle Pass gelmiş. Eski kostümlerin, yani Prime kostümlerin yeni halleri geliyor. John Wick amca. Düşünsene bak, Battle Pass'e bak. Arkadaşlar Omega, John Wick amca, Drift, e, Midas, bunların hepsi aynı Battle Pass'te ama tarzları farklı. Arkadaşlar yok satar. Yap Fortnite bunu. Ve size şunu söyleyeyim. Şu anki harita bak. Şu an oynadığım harita. Mesela Chapter bir dördüncü sezon. Chapter bir beşinci sezona zaten gideceğiz. beşinci sezon haritasını koyduğunu düşünün. Yıl başında da arkadaşlar nostalji olsun diye bütün haritayı karla kaplasınlar. Yavaş yavaş erisin ve kara deliğe doğru gidelim. Map böyle olacak arkadaşlar. Yani size söyleyeyim. Bomba atar roketimiz var. Ee, neyi feragat edeyim hiç bilmiyorum. Hani hiç bilmiyorum hakikaten. Belki buraya doğru bir adam gelir. Ee, şuraya doğru gitmem gerekiyormuş. Golfüm var zaten. Golfle kayarım da. Ulan neyi atsam hepsi meyve suyu falan da önemli ha. Meyve suyu da önemli. Aşağıda hemen bakalım. Dur, pompalı varsa bir aşağıya bakalım. Ya bugün de böyle oynayalım. Ya ağır A W P'yi oynamak istiyorum. Ağır A W P'yi oynamak istiyorum arkadaşlar. Ama roket de iş yapar. Ee, bu da iş yapar. E, o da iş yapar. Vay anasını. Ağır A W P'yi mi atsak? Vurduk zaten vuracağımız kadar ya. Şş. Ağır A W P'yi atalım. Roket oynayacağım. Baksana bayağı bir e, materyalimiz var çünkü. Güzel. Hem birazcık daha build yapalım. Abi bu sezonda oynamak çok zevk veriyor. Yani e, Chapter biri gelip oynayabilirsiniz böyle. Ama Fortnite bunu yeni görevlerle, benim dediğim gibi Battle Pass'e. Bu biraz e, ütopik yani, bunu Fortnite yapacağını düşünmüyorum. Ama yaparsa çok güzel olur. Yani hepiniz heyecanlandınız büyük ihtimalle bu lafı söylediğim zaman.
Haydi gidelim. Çok güzel olacak abi. Ama bunu bir trailer event ile en azından geçir. Sonuçta chapter değişiyor, map değişecek. Ee, ben merakla bekliyorum. Yani buna event olmazsa yazıklar olsun. Live event olma ihtimali yüzde bir. Ama trailer event olma ihtimali yüzde doksan. Sonuçta bizi böyle kuru kuruna geçirirse e, ben kızarım abi. Bir oyuncu olarak. Kuru kuruna geçmeyelim. Hani yeter ki chapter bire geçelim ama geçelim be abi. Bunun ağır A W P'si var gibi. Çok tatlı değil mi abi ya? Şu arabalara oyuncaklar falan satılıyor. İnşallah yakında da size kardeşlerim güzel bir e, çekiliş yapmayı düşünüyorum. Oyun Fatih'in comeback'i şerefine şöyle güzel bir çekiliş yapacağım hepinize. O yüzden bekleyin. Biraz sabredin arkadaşlar. Çok güzel, çok harika bir çekiliş yapacağım. Hatta ve hatta bilgisayar dahi hediye edebiliriz. Bunun için e, bir sponsorluk İnşallah bağlayacağım. Eski günleri hem yad ederiz hem de ofisimde çok fazla ürün kaldı. E, ofisi artık tahliye ediyorum. Baba tahliye. Artık buradan videoları size çekiyorum biliyorsunuz. Hocam nerede bu adamlar? Map için çok güzel olacağını düşünüyorum bu e, harita mantalitesinin. E, inşallah hepimiz için iyi olur. Birazcık taş yapalım. Teorilere daha devam edeceğiz. Hani map'in tarzı nasıl olacak? Hani şurada iki haftamız kaldı. Arkadaşlar çok az kaldı farkındaysanız. Hakikaten çok çok az kaldı. Hep birlikte göreceğiz ne olduğunu. Şimdi burada bir yerde adam olabilir. Evet biraz çatışıyorlar şurada. Birini vurdu. İkisi birbirine giren. Muzaffer mi öldü bilmiyorum. Muzaffer o yok adaydı. Bak ben akıllılık yaptım. Hemen arka taraftan arkadaşlar buraya çıkmayı başardım. Diğer adam nerede? Abi baksanıza şu semalarda gezerken robot canavarı görüyorum ya. En sade sezonu abi. En sade sezonu. Bakalım. Hani artık bu sezondan umutluyuz. Eğer bu sezon ya batacağız ya çıkacağız sezonu. Çünkü Chapter bir ile alakalı en fazla spoiler'ın verildiği sezon bu sezon. Diğer adam nerede bilmiyoruz. Bayağı iyiydi. O birine baktı sanki orada. O adam sanki orada birine baktı. Abi şu roket atma. Abi birebir kaldım. Lan diğer adam nereye gitti? Tamam. Chapter birde oynarken çok heyecanlanıyorum ya. Niye böyle? Eskiden kalma bir heyecan galiba.
Buna roket olmadı. Tamam. Av tüfeği var galiba, doğru mu? Biraz build fight'ına girelim. Şunları bir çekelim. Selamun aleyküm. Şimdi dört roketim var. Dibine şöyle çapraz bir roket atabilirim. Ama atarken dikkatli olmanız lazım. Biz de geberebiliriz arkadaşlar. Oğlum çok heyecanlı he. Şimdi o ses versin ki bana nerede olduğunu bir... Bir altta o. Hmm. Şimdi pompalım olmadığı için. Gel. Gel oğlum. Çok heyecanlı değil mi? Evet, çok heyecanlı. Roketim olsaydı içeri roketi sokuyordum. Ah be. Ben bu adamı her türlü alırdım bu arada. Her türlü alırdım. Alamadım. Olsun. Niye biliyor musun? Pompalı yok. Abi bu oyunda pompalı çıkmıyor. Her türlü bendeydi la bu adam. Her, her türlü bak konuşamıyorum bile arkadaşlar. Her türlü bendeydi bu adam. Niye böyle oldu bilmiyorum ama önemli olan konu başlığımız Fortnite. Evet, Fortnite'ın map tasarımı, map işleyişi çok güzel olacak. Arka planda biliyorsunuz ki bir zaman var. on ikiye on kala olarak gösteriyor. Yani bu bir event saati mi? Hangi ülkeye göre tabii onu bilmiyoruz ama sizce buradaki anlam ne olabilir? on iki on var gösteriyor. iki bin on sekiz sıfır yedi on iki ve artık Fortnite açısından farkında mısınız arkadaşlar? Teori üretebiliyoruz. Bakın teori üretebiliyoruz. Fortnite yaptıklarıyla ee, teminatını vermeye başladı. Ve Fortnite bu açıdan nasıl bir geri dönüş, nasıl bir comeback atacak hep birlikte bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda inşallah Fortnite bizlere yeni bir argüman getirirse sizlerin karşısında olacağım. Beğenileri, yorumları bekliyorum. Ve en önemlisi bildirimi açmayı unutmayın kardeşim lütfen. E, bildirimler bazen e, Bug'a girebiliyor. İnşallah sizlerle birlikte daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Biz sabırsız bir şekilde Fortnite'ın yeni sezonunu bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kardeşlerim.